Saatlerin sıfırlandığı yerdeyiz. Greenwich Gözlemevi, Gözlemevleri serimizin dördüncü durağı. Londra'daki Royal Observatory Greenwich sadece yıldızları incelemekle kalmayıp yeryüzündeki konumu ve zamanı sıfırlayan o efsanevi nokta olan başlangıç meridyenine de ev sahipliği yapıyor. bin altı yüz yetmiş beş yılında Kral ikinci Charles tarafından kurulan bu gözlemevinin asıl amacı denizcilerin okyanusta nerede olduklarını belirlemeleri için gökyüzü haritalarını çıkarmaktı. Yani bir bakıma modern G P S'in eski zamanlardaki imalathanesi diyebiliriz. Dünyanın neresinde olduğumuzu anlamak için enlem ve boylam kullanıyoruz. Enlem zaten belli, ekvatora göre ölçülüyor. Peki boylam? İşte onun sıfır noktası Greenwich'te. Peki neden tam olarak burası? Paris Gözlemevi Greenwich'ten daha eski olduğu ve binanın tam ortasından geçen Paris Meridyeni yüzyıllar boyunca Avrupa haritalarının ve Fransız denizciliğinin referans noktası olduğu için başlangıç meridyeninin orada olması gerektiğini iddia ediyordu. Fransa o dönemde jeodezi, yer ölçümü ve haritacılıkta dünya lideriydi ve Uluslararası Meridyen Konferansı'na toplam yirmi beş ülke katıldı. Bunların yirmi ikisi Greenwich'i desteklerken Fransa ve Brezilya çekimser kaldı ve tek hayır oyu veren ülke Dominik Cumhuriyeti oldu. Greenwich ezici çoğunlukla başlangıç meridyeninin sahibi olarak seçilmiş olsa da Fransa uzun süre bu karara razı olmadı ve yıllarca kendi meridyenini kullanmaya devam etti. Meridyen sadece konum için değil, zaman için de önemli bir belirteç. Dünya saat dilimlerinin temeli olan Greenwich Mean Time, yani ortalama Greenwich zamanı olan G M T, dünyanın resmi saat ayarı ve küresel senkronizasyonunun da kaynağı. Dünya üzerindeki her saat dilimi bu sıfır noktasından itibaren hesaplanıyor. Gözlemevinin yanında çok ilginç başka bir hikaye daha var. Flamsteed'in Kuyu Teleskobu. John Flamsteed bin altı yüz yetmiş beş yılında ilk kraliyet astronomu olarak Greenwich'e atandığında ona verilen görev netti. Denizcilerin konum bulmasına yardımcı olacak hassas yıldız haritaları çıkarmak. Ancak öndeki en büyük engel o dönemin teleskoplarının kısıtlılığıydı. İşte bu yüzden Flamsteed dahi denebilecek ama aynı zamanda biraz da tuhaf bir çözüme imza attı. Kuyu teleskobu, Well Telescope. O yıllarda teleskopların mercek kusurlarını azaltmanın tek yolu teleskop borusunu olabildiğince uzatmaktı. Flamsteed dev bir teleskobu yere tamamen dik olarak kullanmak istedi. Ancak otuz metre uzunluğundaki bir boruyu o şekilde sabitlemek hem imkansız hem de rüzgar nedeniyle verimsizdi. Flamsteed gözlemevinin altındaki eski bir su kuyusunu görünce bu boşluğu teleskop borusu olarak kullanmaya karar verdi. Bu kuyu teleskobu yıldızların konumunu gökyüzünün tam tepe noktasına, zenite göre hassas bir şekilde ölçmek için tasarlanmıştı. Özellikle yıldızların yer değiştirmelerini, bir diğer deyişle paralakslarını ölçerek dünyanın güneş etrafındaki hareketini ispatlamak gibi iddialı bir amacı da vardı. Ancak zayıf ışık koşulları, teleskobun hizalanma zorlukları ve kuyudaki nem gibi sorunlar nedeniyle bu proje büyük bir fiyaskoyla sonuçlandı. Tarihi kayıtlara göre bu devasa aletle sadece iki başarılı gözlem yapılabilmiş, ardından proje terk edilmiş. Yine de bu olay ilk kraliyet astronomunun okyanuslardaki kayıp denizcilerin konumunu bulmak uğruna kelimenin tam anlamıyla yerin dibine girmeye bile razı olduğunu gösteren bilim tarihinde hem ilginç hem de biraz hüzünlü bir hikaye olarak anılmakta. UNESCO Dünya Mirası alanı olarak kabul gören Greenwich Gözlemevi'nin diğer yanında da bir planetaryum bulunuyor. Tıpkı Güneş sisteminin doğduğu zamandan kalan gerçek bir tanık gibi dokunacağınız en yaşlı cisim uyarısıyla sunulan dört buçuk milyar yaşında bir meteor parçasından tutun da her yaştan insanın ilgisini çekebilecek birçok etkileşimli ekrana kadar sayısız bilimsel deneyim sizi bekliyor burada. Ama şunu bilmek lazım ki Greenwich artık aktif bir gözlemevi değil. Londra'nın ağır ışık kirliliği nedeniyle gerçek astronomik gözlemler bin dokuz yüz ellilerden sonra başka şehirlere taşındı. Bugün burası bir müze, bir bilim merkezi ve astronomi tarihinin canlı bir arşivi gibi. Peki yıldızlar için yola çıkılan ama zamanı ve haritaları baştan yaratan bu tarihi duraktan sonra sırada hangi gözlemevi var dersiniz? Tahminleri alalım.